Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir kanal tanıtımı. Merhaba. Bu benim üçüncü kanal tanıtımım. Ve benden büyük. Game of Burak. Güzel isim. Evet. Yeni bir kanal tanıtımı merhaba. Bugün Game of Burak diye bir tane şey yapacağız. Kanal tanıtacağım. Kanal tanıtımı istiyorsanız şey yapıp ne? Free Fire'dan bildirim gelmiş. Yeni bir mod gelmiş. Kanal tanıtımını nasıl yapmamı istiyorsunuz diye sorabilirsiniz. Nasıl kanal tanıtımı yapacağım? Şimdi şöyle buna abone olup, yani kanalıma abone olup tüm videomuza like atarsanız, bir de ilk ben sizin soracaksınız benim bir tane yorumumu bulup ondan sonra yorum bulup şey yapacaksınız. Benim kanal tanıtım yapar mısın? Ben de soracağım. Öyle işte söyleyeceğim ben size. Ama bana abone olup like atmanız lazım. Tüm videomu like atmanız lazım. Öyle olacak. O yüzden. Yani kanal tanıtımı istiyorsanız böyle yapmanız lazım. Bu arada her türlü F montaj. Final mi? Keşke yapmasın. Neyse ben... Oğlum müzik telifsiz değildir değil mi lan? Müzik telifsizse var ya sıçtık ha. Neyse mükemmel bir kanal. Abone olmayı unutmayın. Tüm videoları sizin gözünüzün önünde like atacağım. Allah'ım ben bunu bir daha izlemek istiyorum. Abi çok güzel ya vallahi. Dur hatta gözünüzde abone de olayım. Dur, dur sesim gelmedi. Dur. Ha doğru ya aynen. Tüm gözünüzü tüm videolara like atacağım. Bu arada introsunu çok sevdim. Dur lan. Lan burada çalmış, dur bir.
Selam millet, YouTube'un en ama en ama en yavaş gelişen kanalı olan Game of Burak kanalına hoş geldiniz.
Sesi böyle. Herhalde mikrofonu bozuk. Ama bak bunu nereden çalmış biliyor musun? Dur bir. Bu sesi nereden çalmış biliyor musun? Dur bir. Hemen bulacağım. Bakın bak bu. Bak. Şimdi bak az önce izlediğimiz şimdi aynısını demiş bak.
Selam millet, YouTube'un en yavaş gelişen kanalı olan Mert Gültaş kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Oğlum var ya, orada az çakal değil be. Neyse. Az önce kanaldaydım. Yorumlardan bakalım hemen. Şu arada su üsttekiler şeylere bakmadım da. Ben gıcıkım. Hemen. Hatırlarsa. Heh. Alan Becker. Kardeşimi çok seviyorum. Yorum yazmış mı? Daha yazmamış. Evet. Gözün en son bak su Minecraft'ta kalmıştık. Onu like attım. Bu dilde. Ama ben Brawl Stars hesabı çalındığı için 11.000 kupalık hesabım ismini değiştirmedim. Ücretsiz verdi. Brawl Stars ID bağlanmamıştım. Crow vardı. Mortis her şeysi vardı Max'tı. Bazı piçeler hesabımı çaldı. Tipi böyleymiş. Keşke tipini göstermişti ya. Tüm şeysi göster. Saçları uzun olsa biraz güzel olurdu ya. Güzel şeyler çıkıyor ha. Ama hani şöyle YouTuber'lar mesela şöyle yüzünü gösteriyor ya. Mesela yüzünü gösteriyor. En son yüzünü gösterince hava kaçıyor ya. Sizler oluyor mu? Ama baya bir şey var. Güzel şeyler çıkıyor ama neden? Bütün videoların ama baslık var bir de. Şey intro. Yani neden bu kadar az like geliyor bir de. Yani en çok izlenen videosu ne? Benim hani rap şarkım vardı ya. Rap şarkım demez aslında. Biraz saçma lan. Çok saçma lan. En çok izlemiş 179'du en son. Bununkisine bakalım. Hemen. En eski diyelim. En eski hangisi? Oha lan ben burada bunun kaç abonesi var? Bunun kaç videosu var? Abi bunu her videosuna like atmam lazım benim. Arkadaşlar gözün en popüler neymiş? Bu. Arkadaşlar ben tüm videolarına like atıp geleceğim. Şöyle kessem işte. Girelim. İlk o benim tüm videolarına like atmasın. Bunu like attım. En popüler bu. Sarkefso.
Ama insana müzik telif değildir. En uzun bu video olabilir mi? En uzun videosu hangisi? Bu. Duyuru varmış. Hemen şey yapalım. Kop. Kop. Brawl Stars ilk videosuymuş. Brawl Stars ama. Granny'nin seri. Bir daha çektim mi çekmişsin. Korkarım. Vektör bitirmişim. Bitirilmez oyun. Arkadaşlar sen ne yaptım diye soracak. Tüm videolarını gözünüz önünde like atacağım. O da benim, o da video çeksin. Benim kanalımda tanım yapsın. O da gözümüzün önünde video like atsın tüm videolarına. Ben çünkü gözünün ben onun gözünüzün Türkçe katlettim. Gözünüzün önünde onun bütün videoları ve üstteki videolar açık bakacağım ya. Vallahi üstteki videolara bakacağım. Granny. Komik. Ben bunu izleyeceğim hakikaten ya. Ben bunu izleyeceğim. Valla. Videonun uzun olmaması için burayı sizi yapmıyorum. Ben bunu izleyip geliyorum ha. Üstteki videolara bakacağım. Neyse bay bay. Oh be. Bitirdim.
İyi. Bugün video neyse tartışmayacağım. Bu arada dur bir. Bak. Bak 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 bak. Dur şey göstermeyeceğim. Bakın. Ya ha ha ha. Acaba öbür tamam anladım burayı. Tamam. Lan lan lan. YBZ hayır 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 hayır. YBZ'yi seviyorum da izliyorum da. Şimdi şurada başka bir kanal. Abi bu en uzun kanal şeyim oldu. En uzun kanal tanıtımım oldu. 10 dakika. Bunu da attım. Bunu da açacağım. Minecraft. Yani işte seviyorum. Kameradan dolayı söyleyebilirim. Mesela şöyle donmalar sesim gidebilir. Tekrar bir şey daha gelmiştir. Şöyle küçük küçük. Ay. Uhu. Tekrar bırakmıştı. Lan o öbür kişi değil mi? Aynen o öbür kişi. Tamam dağıtma. Ya da ben bilmiyorum. Abi video tahminen 12 dakika falan olur. Abi bu bayağı video yapmış ya. Birinin üzerinde video var. Bu ne videosu? Intro değiştir artık ya. Ama kabak 50 saniyelik. Şimdi kayıtı durdurup hepsini sonra like atacağım. Ondan sonra söyleyeceksin. Ha inanmadım ha, atmadan kesin diyeceksiniz. Yani illa gözünüzde bir like attım diyeceğim. Ama şimdi böyle de inanmayacaksınız. Tüm videolara like attım. Tüm videolara like'ların geri çekti diyecek. Ondan sonra ha. Abi ben zaten tüm videolara like ediyorum. Ondan sonra geri çek tekrar tüm videoları şöyle tıklayıp tıklayıp böyle olup ondan sonra neden geri çekeyim ki? Ondan sonra pişman olacağım. Tekrar aynısını yapacağım. Şu an kendi kendime kavga ediyorum ya. Aa video biter, video biter. Yeni seri. Ben izleyeceğim onu. Bay bay. Video izledim. Arkadaşlar ben de video biter serilerini ne yapacağım? Bana şeyden sorabilirsiniz. Free Fire'dan. Ona göre Söyleyebilirsiniz. Free Fire'de su silahı görürsen, şunu görürsen, su kaçan çantayı görürsen ya da bir level çantayı görürsen, iki level çantayı görürsen, üç level yeli görürsen ya da drop görürsen ya da şey canavar kamyonu görürsen video biter diye yorumlarınızı bekliyorum aşağıya. O yüzden. Bu şimdi yeni introsu değil mi? Aynen, bu yeni introsu. 6 saniyeymiş. Abi neden yani bunu görürsem neyse. Video tahminimce uzadı. Bayağı uzadı. Abi tüm videolara like atmam lazım. Çok yorucu. Hem video girip hem de şey yapıp. Bayağı yorucu ya. Attım da like. Sağ sağ beni alkışlıyor. Tüm videolara like attım ya, beni alkışlıyor. Oğlum. Ha tamam. Atlamışsın az önce. Şunu çekmeyi unutmuşum. Attım şunu. Yani Surge'ye masladım. Surge'ye. Brawl Stars bıraktım ya. Pek de umurumda değil. Bakın. Hep 6 like alıyor ya. Bit artık. Bir de sen bence... Abi. Abi. Ölüyorum. Oğlum lütfen bu video. Ölüyorum anne. Sonunda bitirdim be. Sizleri seviyorum. Bu video... Dur. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Tam olarak 15 dakika oldu neredeyse. 4 dakika oldu. 14 dakika 35 saniye yok. Neyse. Abi 14 dakika oldu ya. Neyse, sonra hala video geç. Sonra hala zaman geçiyor. Bu en uzun kanal tanıtım, tüm videolara like attım. Yani tüm kanal tanıtımının tüm videolara like atıyorum ben. Tüm videolara like attım. O yüzden bu videoyu 5 like gelsin. Eğer onu görürsem video biter. Onu görürsem video biter, videolar izliyorsunuz bu video tam olarak. 2 like gelsin, evet. Ama 5 like gelirse senin. Ama 2 like gelirse bu videoya görürsem video biter ama Free Fire'da. Yani ondan sonra başka oyunlara başlayabilirim. Minecraft çekmeyeceğim ona. Nedeni yok. Var da söylemeyeceğim. Neyse.
Bay bay.